Hoş geldiniz. Ben Hasan Karaca. Arkadaşlar, bugün biberleri hem suluyoruz hem kontrol ediyoruz. Mantar. Evet, mantar başlangıcı var. Ufaktan ufaktan. Niye netlemedi bunu bu ya? Şuraya koyayım. Evet. Gördüğünüz gibi orada ve şurada küçükten bir mantar başlangıcı olmuş. Ve e, şu bitkide de ve şu bitkinin altında da var. Hemen yan tarafındaki bitkide de var. Gördüğünüz gibi ufaktan ufaktan mantar başlamış. Şöyle yapraktan atılan, e, bunlar bebekken yapraktan atılan, yani fideyken yapraktan atılan mantar ilacı işe yaramış. Yani bakır atmıştık. Bakır işe yaramış. Şimdi orta gövdede çiçeklenmeleri göstereceğim. Tam tamına yirmi dokuz günlük bu biberler. yirmi dokuz gün önce dikildi. Yani bir Haziran demeyeyim, yirmi sekiz Mayıs'ta dikildi biberlerimiz. Şu anda gelişimleri gayet güzel. Sulama yapıyoruz. Bugün biraz gübre verdim. Gördüğünüz gibi gövdeler biraz kalınlaşmış, güzel. Ve ilk boğumlarında gördüğünüz gibi üçer adet, şu anda netleyemedim ya. Rüzgar var. Bitki sallanıyor. Şu anda bak gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane biberimiz var. Ana gövdenin üzerindeki çatalın orta göbeğinde. Orta göbekte çatalda üç tane e, çiçeğimiz var. Bu çiçekleri tutturmak önemli. Yapraktan uygulama yapacağız. Mesela onun üzerindeki gördüğünüz gibi boğum arası kısa ve hemen boğum arasında bir tane daha çiçeğimiz var şurada. Bu çiçeğimiz tutmuş. Burada da üç tane çiçeğimiz tutmuş. Yani çiçeğimiz var. Bunları artık tutturmak için bir iki uygulama yapacağız. Bugün e, gördüğünüz gibi gübre verdim. Çapa yapıldı geçen gün. Aralar falan çok otluydu. Şuralar biçilecek. Karşı taraflar biçilecek. Aynı otu bu şekilde temizlenecek arkadaşlar. Şuraları biçtim. Ondan sonra e, bu şekilde gübre atılıp tekrardan sulanacak. Bu gübre verildi buraya.
Akif abi sonra konuşuruz onları. Şu anda e, farklı bilgiler veriyorum. Gördüğünüz gibi e, çatallarda, her çatalımızda şu anda çiçeklerimiz gördüğünüz gibi ufaktan ufaktan gelişiyorlar. Üre girmiştik buraya. Dönüme e, ortalama olarak altı kilo civarında falan üre girildi buraya. Çok fazla değil. Bu da biraz geliştirecek bitkiyi ama fazla atarsanız çiçekleri biraz sıkıntı yapabilir. Onun için çok az girmiş, giriş yaptık. Gene burada da aynı. E, çiçeklerimiz, orta çiçeklerimiz ve yan tarafa çıkarılan dallarda, çatallardaki çiçeklerimiz mevcut. Her e, çatalda şu ana kadar çiçeğimiz var. Bu çiçekler de tabii ki tutturmak önemli. Tutturmak için de bunları yapraktan besleme yapacağız. Yapraktan besleme yaparken de nelere dikkat etmeliyiz? Fazla gübrelemeden kaçınmalıyız arkadaşlar. Fazla gübreleme her zaman sıkıntı yaşatır. Şimdi bizim buraya damlama çekme imkanımız yok. Salma sulama yaptığımız için suyun böyle fazla biriktiği yerlerde yapraklar biraz daha sarı. Yani çok sulama iyi değil. Az ve kararında sulamak önemli. Gördüğünüz gibi buralara biçmiştim. Bugün e, makineyle girdim, aralara biçtim. Ortalar e, çapacı geldi, çapaladı. Şimdi diğer tarafta e, bir biberimiz daha var. Buralarda yarın falan biçeceğim. Gördüğünüz gibi biberlerin etrafını temizlettirdik. Adam akıllı. Gübresini de attık. Çünkü yapraklar gördüğünüz gibi biraz daha sarımtırak. E, bu neden kaynaklı? Azot eksikliğinden kaynaklı. Çünkü bugüne kadar dikilişinden bugüne kadar bir gram gübre verilmedi. Sadece taban gübresiyle duruyor. Gördüğünüz gibi suyumuz da yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyor. Buraların hatları kapalı. Şimdi diğer taraftaki biber ve patlıcanımız var. Patlıcanda da bir iki bir şeyler göstereceğim sizlere. Hastalık zararı ve ne var? İndeksi dik zararı var. Yani böcek zararı var. Onlar hakkında biraz da bilgiler vereceğiz. Şöyle sıralarımız, hatlarımız gayet belli. Şu anda gübre atıldı. Sulaması da yavaş yavaş gerçekleşiyor. Nasip olursa haftaya bu biber daha farklı olur. Yani şu anda tam otuz iki günlük bir biberimiz. otuz iki günlük olduğu için e, ilk gübrelemesini şu anda yaptık. üç kere sulama yaptık. üç dört kere sulama yaptık. Ve şu anda ilk gübrelemesini verdik. Gördüğünüz gibi burası da aynı şekilde biberlerimiz şu anda gördüğünüz gibi hatlarımız gayet güzel. Ortalarında otlar var. Onlar dediğim gibi biçilecek. Araları çapalattık, temizlettik. Çapalama her zaman iyidir. Yani bir çapa iki eşittir gübreye eşdeğerdir. Şimdi bitkilerimizin gövdeleri gördüğünüz gibi siyah. Yani bu bitkinin gövdelerinin siyah olmasının amacı da e, siyah olduğunun neye işarettir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bitki çalışıyordur. Ondan dolayı bitkinin çalıştığına işarettir bu siyah gövde. Gayet güzel. Şu anda aksamında herhangi bir problem yok. Ve gördüğünüz gibi orta şu ortadaki çatalın ilk ilk çatalda ikişer tane çiçeğimiz var. Hayırlısıyla. Bu ikişer tane çiçeğimiz e, meyveye döndüğü zaman ortalama olarak e, şu ilk çataldakinden bahsediyorum. bir, iki ve mesela onun üstündeki çatalı göstereyim. Onun üzerindeki çatalda da gene bir, iki tane. Yan tarafa geçelim. Orada bir tane. Onun yanına geçelim. Orada bir tane. Mesela gördüğünüz gibi. Şöyle güneşi arkama alırsam daha net görünür herhalde. Evet. İki tane burada var. Gördüğünüz gibi. İki tane burada var. Şimdi bir tane çiçeğimiz burada var. Şu ufak çiçekler şunlar e, çatalın devam ettirdikten sonraki tutacaklar. Diğer çatalda bir tane biber var. Ona da şöyle bir koparayım. Ee, şurada bir böcek zararı var. Bunu da yapraktan bir uygulama yapacağız. Neyse, netlemiyor. Elimde tripod olmadığı için arkadaşlar direkt telefonla çekiyorum. Ondan dolayı <clears throat> bir böcek zararı var. Onu da ilaçlama yaparak gidereceğiz. Şu güne kadar dediğim gibi hiç gübre verilmedi ve hiç bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle ilaç uygulanmadı. Sadece fidelikten çıkarırken bakır uygulaması yaptık bu bibere. Gördüğünüz gibi güneş karşıdan geliyor. Şöyle tutayım. Gördüğünüz gibi aralara gübrelerinde hayırlısıyla attık. Şimdi patlıcan var yan tarafta. Patlıcanımıza geçelim. Patlıcana bir bakalım. Mesela basınç yapıyor diye suyu açtığım yerlerde böyle hafiften hafiften artık geliyor. Çünkü e, böyle boru kullanıyorsanız arada bir on tane vanada bir, bir tane yarım vana açarsanız borunun e, basıncı şey yapmaz. Fazla basınç binmez boruya. Onun için böyle bir sistemde çalışıyoruz. Diğerleri de komple açık vanalar. Burası da patlıcanımızın olduğu yer. Şurada kamışlar vardı. Onları biçtim. Yarın buraya çapacı girecek. Çapalama yapacaklar. Şimdi patlıcanlarımızda da şu şekilde. Tabii bunlar e, hat başlarındaki patlıcanlar ve biraz önceki biberler de aynı. Hat sonlarına doğru gittiğiniz zaman biraz daha iyileşir. Biber olsun, patlıcan olsun. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da gayet şu anda güzel. Topan patlıcan. E, Kütahya ili Gediz ilçesinde e, güzel bir yetiştiricilik yapıyoruz ve sizlere dilimiz döndüğü kadar ve tecrübelerimizden edindiğimiz kadar sizlere bir iki video ve görseller paylaşarak bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şu bitkide hiçbir problem yok. Ama şu bitkide baktığınız zaman yapraklarda bu şekilde bir bozukluk var. Bu bozukluk da nereden kaynaklanıyor? Hemen yaprağın arkasını çeviriyoruz arkadaşlar. Yaprağın arkasında kırmızı örümcek zararı var. Alt yapraklarda daha belirgin. Gördüğünüz gibi şuralarda sarımtırak sarımtırak neler var? Kırmızı örümcekler var. Bunun yapraktan uygulamasını yapacağız. Çünkü kırmızı örümcek e, ya şey patlıcan kırmızı örümceği çok çeker kendisine. Bir de piyasada mesela yan tarlamız var. Bunun yan tarafındaki tarlalar var. Oralar buğday, arpa olduğu için buralarda saman akarı, yani buğday tarlasında saman akar olur. Bu saman akarları da ne yaptı? Buğdaylar temizlenince bizim tarlamıza bulaşmaya başladılar. Gördüğünüz gibi hani biraz önce demiştim ya, hat başları biraz daha zayıftır. Ortalara geldiğiniz zaman biraz daha bitkiler daha sağlıklı ve canlı olarak görünür. Bu şekilde ve bu şekilde. Çünkü hat başları ve hat sonlarında illaki problemler yaşanır arkadaşlar. Ama şu anda gayet güzel. Bir de patlıcan e, suyu aşırı derecede çok sever. Azotlu gübrelemeyi hiç sevmez. Yani meyve olgunlaşırken, patlıcanın meyvesi olgunlaşırken azotlu gübre verirseniz çekirdek yapar. Direkt çekirdek olur ve meyve acılaşır. Onun için böyle e, konulara dikkat ederseniz daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Şimdi şöyle otları da arada bir yolalım ki bitkilerimiz şey yapsın, kendisine gelsin.
Burada da kamış vardı. Buna da ilaçlayacağım. Gene onun içerisinde de aynı bu şekilde şöyle çok güzel bir şekilde patlıcanlarımız mevcut. Bir de arkadaşlar bizim olduğumuz bölgede e, ortalama olarak bin bin beş yüz dönüm civarında ne yapıyorlar? Bamya yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi yan komşumuzda bamya var. Bamyanın içerisinde gezeceğim. Yani almak isteyen arkadaşlar bana profildeki numaradan ulaşabilirler. Köylüden tedarik edip siz arkadaşlara yardımcı oluruz. Şimdi patlıcanlarımız da gördüğünüz gibi artık ufaktan ufaktan tutmuş. Şöyle patlıcan içinde görünüyor. Gayet güzel. E, patlıcanlarımız da gayet gayet güzel olmuşlar. Şu anda suyumuz da devam ediyor. E, patlıcan dedim, suyu çok sever. Dibinden suyu hiç eksiltmeseniz bile herhangi bir şey olmaz. Ama şöyle söyleyeyim. Bu tarlaya patlıcan ektiğiniz zaman bir sonraki sene bu tarlaya patlıcan ekemezsiniz. İki sene sonra gene ekemezsiniz. Yok, sıcak yok burada kral, rüzgar var. Burada aşırı derecede bir rüzgar var. Görüyorsun bak, karşıdaki ağaçlar falan şey yapıyor. Çok felaket. Şimdi bir cigara yakayım arkadaşlar. Sizlere konuşmaya devam edelim. Hı. Cigaramızı yaktık. Şimdi şuradaki patlıcanlarımız da, bunları biraz daha geç dikmiştik. Şu patlıcanlarımızı. Bunlar da e, A yüz on yedi çeşidi de uzun patlıcan. Bu çeşidimiz de A yüz on yedi uzun patlıcan arkadaşlar. E, patlıcan suyu çok sever dedim. Her gün sulasanız her gün yeridir. Artı biraz önce neye değiniyorduk? Dedim ki bu tarlaya patlıcan ektiyseniz seneye ekemezsiniz. Ondan sonraki sene ekemezsiniz. Bak en az beş yıl e, ama kaliteli verim almak istiyorsanız on yılda bir ekilir. Bir tarlaya patlıcan on yılda bir ekiliş yapılır. Bir taraftan da sizle beraber şöyle otları yolayım ki bitkiler meydana çıksın. Çünkü ot boğuyor. Tabii çapacı gelecek yarın. Ama iki az vurur. Ben burada sulama yaparken bir taraftan da temizleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da gayet e, güzel bir şekilde, şaşalı bir şekilde devam ediyor. Mesela şu alttaki koltuklar var ya, patlıcanda bu koltukları almanız lazım. Bu koltukları alırsanız daha güzel e, verim yaşarsınız. E, geç gelir biraz ama kaliteli meyve ve kaliteli bitki elde edersiniz. Diğer türlü biraz daha erkenci gelir. E, patlıcanımız biraz daha erkenci gelir ama verim biraz daha düşük olur.
Şöyle gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Şimdi e, bamya'ya geçelim mi? Bamya olarak biraz bilgiler verelim mi? Şimdi biz bunu yapraktan kırmızı örümcek ilacı vereceğiz. Akar ilacı vereceğiz. Bir de yaprak biti vereceğiz. Üçünü karıştırıp içerisine amino asit e, deniz yosunuyla karıştırdıktan sonra vereceğiz bunlara. Tabii tek başına ilaç vermiyoruz. Amino asit verme sebebimiz de bitkiyi strese sokmamak için amino asit e, girişi yapıyoruz. İlaçlarla birlikte onlara giriş yaparsak daha güzel olur. Buradaki çeşidimiz de gene A yüz on yedi. Küçük gördüğünüz gibi. Patlıcan fidelerimizi kendimiz yetiştirdik ve biber fidelerini de aynı şekilde. Diğer tarafta e, topan patlıcan. Gene bunun üzerinde topan patlıcan var. Şimdi dediğim gibi ne yapın arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle ilaç verirken tek başına ilaç vermeyin. Tek başına ilaç verirseniz bitkiyi strese sokabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biber fidelerimiz de gayet neşeli, albenili. Borumuz, hattımız burada. Buranın e, toprak tesviyesi biraz bozuk. Kira olduğu için ortadan tekrardan bir hat çektik. Su yarıya kadar geliyor. Mesela burası dağ. Burası çay arkadaşlar. Normalde suyu buradan saldığımız zaman böyle aşağı doğru gitmesi lazım. Ama burada dengesizlik var. Su buradan yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Yani ben anlamadım. İlk defa ekiyorum bu tarlayı. Buradan yukarı doğru su gidiyor. Şaşılacak bir dava. Şaşılacak bir iş. Şimdi yan taraftaki komşumuz bamya ekmiş ve burada bamya üretimi çok. Yani bin, bin beş yüz dönüm civarında bamya var. Kınalı bamya var, normal bamya var. Gördüğünüz gibi bamya bitkisinde de güzel verim elde etmek için bir, bu şekilde toprak kurutulmaz. Toprağın her zaman nemli olması sağlanır. İkinci bir mevzu, yapraktan sürekli olarak yedi güne bir, on güne bir çinko, bor ve mangan girişi yapılması lazım. Damlama usulüyle damlama yapılırsa, burada damlama yapma imkanları yok ve bizim de yok damlama yapma imkanımız. Ee, damlamadan da M A P gübresi girilirse bamya için kaçınılmaz bir tonaj elde edersiniz. Bu tonaj da sizlerin ve bizim gibi çiftçilerin bir numaralı istediği bir şeydir. Şu anda bamyamız ortalama olarak yok, sıkı olsun varsın, önemli değil. Ne diyorduk? Şu anda bamyamız burada yüz otuz beş liradan yüz kırk liradan alıcı buluyor. Ve bu alıcılar da Eskişehir'den, İstanbul'dan, Bursa'dan buraya alıcı geliyor. Ortalama olarak günlük dört ton, dört buçuk ton civarında bamya üretimi yapıyoruz.
Şimdi ben hiç sevmem bamyayı. Ya yemeğini severim ama toplamasını hiç sevmem. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir tane bamyayı koparayım. Elimi acıtıyor. Şöyle bamyayı bir sabitlersek, ha. Aynı bu şekilde, yani şöyle parmağımızın ilk boğumu kadar. Şehadet parmağımızın ilk boğumu kadar. Şöyle netleyemedik ya. Heh. Şehadet parmağımızın ilk boğumu kadar bir numara. Şurası kadar iki numara. Yani şu bitimine kadar. Şöyle göstereyim. Şurası iki numara ve şurası üç numara olarak ellerde patlamış anasını satayım. Emekçi el olduğu belli. Şuna bak. Her taraf nasır. Burası patlamış, burası patlamış, burası patlamış, burası patlamış. Vay anasını satayım. Şimdi bir numara bamya şu parmak ilk boğumuna kadar, ikinci yer buraya kadar, üçüncü yer buraya kadar, bu şekilde üç boy bamya yapıyorlar bizim burada. Bu bamyalarda da e, tonaj gayet güzel ve başarılı bir şekilde elde ediliyor. Bunun da e, burasının yıllardır bamya ekmesinin ve bamyadan dolayı para kazanmasından kaynaklı olarak yapılan bir iş. Ortalama olarak dönümden sezon başında mesela altıncı ayın on beşinde başlıyor bu bamya toplanmaya. altıncı ayın onu on beşinde toplanmaya başlıyor. Ne zamana kadar? Tam kıra düşene kadar, on birinci ayın yirmisine kadar burada bamya toplanıyor. Ortalama olarak dönümden bir ton civarında falan bamya alınıyor. Veya bir buçuk ton civarında bamya alınıyor. Bu bir ton, bir buçuk ton bamya da yüz otuz liradan şu an hesap ederseniz bir dönümden yüz otuz bin lira, iki dönümden iki yüz altmış bin lira. Tabii on dönüm yaparsanız on dönümden de siz hesap edin. Yani bir nokta üç milyon, bir nokta dört milyon civarında para kazanırsınız. Yok, bu e, susuzluktan değil. Buranın toprağı gördüğünüz gibi taşlı. Yani bamya bu toprağı çok sever. Yani böyle taşlı toprağı çok sever. Şu yan taraftaki bizim biber olan tarla gibi taşsız bir yere ekerseniz bu bamya delirir. Delirir dediğimiz yani aşırı derecede bir boy yapar ama verim alamazsınız. Biz e, gördüğünüz gibi buralara biber diktik. Bu, bu taraf çapalanmadı. Gördüğünüz gibi çapa yapılmadı bu tarafa. Yarın burayla patlıcanın içerisine yapılacak çapa. Şu borudan üst tarafı yapıldı. Gördüğünüz gibi Şimdi dediğim gibi böyle bir toprağa yaparsanız bu toprak gayet güzel. Şu an e, deniz kumu gibi bir kum var burada. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel. Şimdi buraya ekim yaparsanız bu boy, boy olarak çok boylanır. Ama verim alamazsınız arkadaşlar. Bir de e, videolarıma like atıp kanalıma abone olur musunuz arkadaşlar ya? Oradan bir bir de videoya bir tıklayalım, şöyle bir beğenelim arkadaşlar. Yani burada bilgiler veriyoruz, gayet güzel. Şimdi <clears throat> Bamya'da da kısır topraklara, yani verimi az olan topraklara ekim yaparsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Çok kaliteli toprağa bamya ekerseniz tonaj alamazsınız arkadaşlar. Şimdi yan tarafta fasulyemiz var. Fasulyeyi de fasulyeye geçeceğiz. Şimdi badalan fasulyesi vardı. Badalan fasulyesi ekmiştik. Badalan fasulyesinde de mantara kaptırdık. Mantarı hastalık var. Şimdi benim hani biçiyorum dedim ya, bu aygıtla biçimini yapıyoruz. Badalan fasulyemiz var. Mantarı hastalık oldu ve ikinci bir mevzuda e, sulamayı yetişemedik. Ondan dolayı badalan fasulyesinde biraz sıkıntılarımız oldu. Nasıl sıkıntılarımız oldu? Tonaj yönünden biraz kaybımız oldu. Ve aralarda böyle kurumalar oldu arkadaşlar. Şimdi fasulyenin olduğu bölüme de şöyle geçelim. Şöyle görelim. Hani biraz önce dedim ya, mantarı hastalığa kaptırdık diye. Gördüğünüz gibi fasulyede mantarı hastalık var. Ama şu şekilde gayet güzel ve canlı bir şekilde yaprakları var. Bazı yerlerde gayet hoş. Şu şekilde fasulyelerimiz de başarılı bir şekilde gelişiyorlar bir taraftan da. Tabii bunları biz e, şu anda toplayıp pazara götüremeyiz. Çünkü bu sararıyor. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane, beş tane. Beşer tane içerisinde tane var. Şu şekilde gayet güzel. Bu sararıyor arkadaşlar. Sarardıktan sonra mum gibi sapsarı oluyor bu e, fasulye. Sarardıktan sonra pazara götürüyoruz. Pazarda ortalama olarak yüz altmış yüz yetmiş lira bandında satışlarını gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dün pazardaydım. Ortalama olarak iki yüz elli kilo civarında falan taze fasulye götürdüm. yüz liradan verdik. seksen liradan verdik. Öğleden önce yüz liradan verdik. Öğleden sonra seksen liradan verdik. Şimdi burada da gayet güzel kök başından e, ortalama olarak yüz gram hedefimiz. iki bin tane atarsak iki yüz kilogram yüz metrekareden o şekilde bir ürün elde edeceğiz. Ot gördüğünüz gibi çok çapalattırmadık. Hiçbir şekilde çapa vurmadık buraya. Yani ekildi, sulandı. Sadece o şekilde kaldı arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bundan ibaret. Farklı bir söyleyeceğim bir şey yok. Şuradan da şöyle bir iki tane. Fasulye suyu çok seven bir bitki. Gördüğünüz gibi hem sulama yapıp hem de mantar ilacı atmazsanız, yani doğal olarak ürün yetiştiriyoruz. Mantar ilacı atmadık. Gördüğünüz gibi mantar hastalığa kapılmış. Çünkü mantar hasta mantar ilaçlarının yüzde doksanı on beş gün mühleti var arkadaşlar. Yani hasata kadar on beş gün durması lazım. on beş gün önce atarsak bu bitkiyi biz pazara götürüp organik diye satamayız. Onun için şu anda bu bitkide taban gübresi var ve üzerinde herhangi bir şey yok. Üzerinden verilen gübre yok. Sadece taban gübresiyle e, bu şekilde aldı ve mantarı hastalık için mantar ilacı atılmadı. bir gram ilaç değmedi. bir gram ilaç değmeden şu zamana kadar geldi. Yani gayet güzel, başarılı bir şekilde fasulyelerimiz olmuş. Nasipse bunu söktükten sonra farklı bir ürün yelpazesine girişeceğiz. Şuna bak ya, maşallah. Maşallah. Şuna bak. Dolu dolu yani, dolu dolu. Her taraf dolu dolu. Şöyle yaprağı bir kenara alabilirsem. Şuna bak. Topla beni Hasan abi diyor. Hasan abi diyor. Beni topla diyor. Topla abi diyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bir taraf değil, her taraf aynı şekilde yani. Gördüğünüz gibi her taraf aynı şekilde.
Bitki de artık ben diyor vereceğimi verdim. Üzerimdekileri doldurayım. Ondan sonra diyor benim seninle işim bitsin diyor arkadaşlar. Yani anlatmak istediklerim bundan ibaret arkadaşlar. Herhangi bir söyleyeceğim başka bir şey yok. Şimdilik Allah'a emanet olun. Reis Tarım'da kalın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize popüler davranın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.